Merhaba arkadaşlar, Netrojen Akademi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Evet dostlarım, sınava artık 6 ay kaldı. Bu 6 ay içerisinde sınava hocam yeni başlayacağım, yetişir mi? Veyahut da hocam ben yazdan beri çalışıyorum, artık planlamam nasıl olmalı? Veyahut da hocam ben hiç başlamadım, ne yapmam gerekiyor gibi konular kafanızda dönüp dönüp duruyor. Ve bir motivasyon düşüklüğü var dostlarım. Bunun farkındayım. Bunlara biraz konuşalım. Biraz sizinle hem sohbet hem de ufak tefek taktiklerle beraber ne yapacağım? Bu videoyu bitireceğim dostlarım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Farkındayım. Bunu bütün videolarda söylüyorum. Hatta bu videoyu biraz daha sık söyleyeceğim. Dostlarım, bizi izleyenlerin birçoğu bize abone değil. Ve sizler abone olursanız, bildirimleri açmak size kalmış bir şey ama abone olursanız ne mutlu dostlarım. Çünkü abone olmanıza çok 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 ihtiyacım var. Üstüne bir de böyle yorum atarsanız, beğenebilirseniz çok da güzel olur arkadaşlar. Çünkü gerçekten kanalımızın artık büyümesini ve sizlere daha iyi ulaşmamız için, daha çok faydalı olmak için de buna ihtiyacımız var. Abone de olduysan birazcık bekleyeceğim abone olmanı. Abone de olduysan videoya giriş yapalım. Evet dostum, tekrardan hoş geldin. Abone olmadıysan biraz bekleyeceğim. Bekliyorum. Hemen şurada ücretsiz basması. Peki, oldun sanırım. <laughs> Evet, devam ediyorum dostum. Değerli vaktini daha fazla çalmayayım. Evet, dediğimiz gibi 6 aylık bir ne kaldı? Süreç kaldı. 6 aylık süreçte ilk başta şundan başlayacağım. Hocam ben yazdan beri çalışıyorum, ne yapayım? Evet dostum, tabii ki de herkesten avantajlı bir durumdasın ve herkesten önde olduğunun farkında olmanı istiyorum. Evet, bazen motivasyon düştü. Farkındayım, yazdan beri çalışıyorsun, artık yoruldun. Çünkü ciddi anlamda bir yol kat ettiğini söylemeliyim. Yani nereden baksan yarısını bitirdin. Bir yarısı daha kaldı. Bekle, sakin ol. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ocak ayına kadar, özellikle Ocak ayından sonra senin artık ne yapman lazım? AYT'ye giriş yapman lazım. O yüzden sen bu süreçlerde artık bu kritik köşede kalmış konulardan ziyade, ÖSYM'nin çok az sorduğu konulardan ziyade hemen şu konuları bir sağlam başlamamız gerekiyor. Hangi konular? ÖSYM'nin en çok sorduğu konular arkadaşlar. Ki bununla ilgili bir seri yapmıştım TYT adına. Türkçeden, matematikten, sosyalden, fenden hepsiyle ilgili hem sözelciler hem sayısalcılar hem eşit ağırlıkçıların ne yapması gerektiğiyle ilgili her şeyi açıkladığım bir video serisi aslında var arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi önceliğimiz ne demiştik? Önceliğimiz dostlarım çok çıkan konuları bitirmek. Sizin yerinizde olsam ilk başta bunları yapardım. Denemelere girerim artık yavaş yavaş. Eksiklerimi tamamlarım ve o son dokunuşlar. Parlattın, bak yıkadın, parlattın.
Artık cilalamaya geldi. Cilalama işlemlerini yapma zamanın geldi. Sayısalcıysan da, sözelciysen de, eşit ağırlıkçıysan da fark etmiyor. Yazdan beri çalışıyorsan artık TYT kısmını alıp bu tarafa koyma zamanı geldi. Yönünü artık neye çevireceksin? AYT tarafına doğru çevireceksin. Ha, arada bir dönüp böyle TYT'ye bakacağız tabii ki de. Çünkü neden? Arkadaşlar TYT tarafında da eksiklerimiz mutlaka olacaktır AYT çalışırken. Yani şunu demek istiyorum. %70, %60 AYT'ye dönüyorsak %30, %40'ı da tekrardan ne yapacağız? TYT'ye dönmek zorundayız. Haftada bir deneme, TYT genel denemesi, branş denemesi yaparak, oradaki eksiklerimizi de tamamlayarak ne yapacaksın? Bu 6 aylık süreci içerisinde TYT'yi es geçmeyeceksin. Ama Ocak'tan sonra bizi asıl o üniversite hedeflerine götürecek olan, bizi asıl o üniversiteye sokacak olan AYT tarafına ağırlık vermen gerekiyor. Sen yazdan beri başladıysan. Evet, şuna da gidelim. Bu taktiğimiz aslında bu olmalı. Basit bir taktik. Ne yapacağız? Ocaktan sonra hop AYT'ye geçiş yapacağız. Bu basit bir taktik. Dostlarım, AYT'ye giriş yaptığımızda da şunu unutmayalım. Çok fazla soru çözümü çözmemiz gerekiyor. Çünkü AYT bilgi sınavı TYT'den ziyade. O bilgileri oturtmak için çok fazla soru çözmen gerekiyor ki zaten bunu ilerleyen zamanlarda aslında işleyeceğiz. Ve farkındayım. Şunun farkındayım. Yoruldun. Biliyorum. Ama bu sınavın zaten kolay olacağını, bu sürecin zaten kolay bir süreç olacağını kimse sana söylemedi. Bu süreç zordur. Bu yol zordur. Kolay olsa herkes başarırdı. Senin bir farkın olmazdı. Onu öncelikle söyleyeyim. Evet, uykusuz kaldın. Evet, sosyal aktivitelerden geride kaldın. Daha çok geride kalacaksın. AYT'ye başladığında daha çok geride kalacaksın. Dinlenme vakitlerin olmayacak belki de. Sınav yaklaştıkça daha çok stres olacaksın. Farkındayım. Buna hazırlıklı ol. Buna hazırlıklı ol. Şimdiki bu durumlardan dolayı kendini böyle yerden yere vurma. Çalışmaya devam. Yorulduğun zamanlarda ne yapıyorsun? Hemen açıyorsun o istediğin üniversitenin, hayal ettiğin şehri böyle bir bakıyorsun. Ben buralarda bunları yapacağım diyorsun. Motivasyonu topluyorsun. O gün belki birazcık daha az çalışıyorsun ama diğer gün devam ediyorsun. Yazından beri çalışanlar bunları yapacak. Gelelim yeni başlayanlar. Dostlarım, ben sınava çalışmaya tekrardan döndüğümde, yani ben ilk başta bir edebiyat bölümü okudum. Bıraktım. 1,5 sene okudum orayı. Zaten bir temelim de yoktu. 250 binde bir sıralamadaydım ben. Yine bu 6 ay kala ben sınavı üniversiteye bıraktım. Zaten temelim yok. 250 bin sıralama yapmışım. Kötü bir sıralama yapmışım. Okul öncesi öğretmenliği istiyorum. İlk 20 bin yapmam lazım. 6 ay var. Ne yaptım? Başardım. İlk 10 bine girdim. Tabii beni OBP geri attı. Ve okul öncesi öğretmenliğini kazandım, bitirdim. Hatta şu anda öğretmenlik yapıyorum. Dostlarım bakın, ben de bu dönemlerde başladım. Ama artık senin yazın ki çalıştığın arkadaşın gibi çalışma gibi bir lüksün yok. Senin ondan 1 saat 2 saat daha fazla çalışman, hatta ne 1 saat 2 saat ya, 2 saat 3 saat daha fazla çalışman gerekiyor.
Evet, daha fazla çalışmak mı gerekiyor yoksa daha verimli mi? Verimli de çalışsan daha da fazla çalışman gerekiyor. Çünkü senin artık onun kadar uzun bir vaktin yok. O yolunu kısalttı. Evet, seninle beraber aynı sürede ama yolunu kısalttı. Yani şunu demek istiyorum. O konuların birçoğunu bitirdi. Sen daha TYT'ye yeni başladın. Sen hızlı bir şekilde hiçbir yere bakmadan öncelikle tarih, coğrafya, matematik, Türkçe fark etmiyor. Bütün derslerde ne yapacaksın? Çıkmış, en çok çıkan konuları öncelikle bitireceksin. Önce onları bitireceksin. Sonra bir denemeye gireceksin. Sonra yavaş yavaş o hızlı bir şekilde her gün bir tane ders alacaksın eline. Bir gün TYT tarih, bir gün TYT matematik. İşte matematiğin yanından başlıyorum. Her gün matematik çalışacaksın zaten. Ondan kaçışın yok. Çünkü matematiği bitiremezsin. Her gün para çözeceksin. Bundan kaçışın yok. Yanına her gün TYT tarih koyacaksın. Her gün TYT coğrafya koyacaksın. Her gün TYT fen tarafından bir şey koyacaksın. Ve bu şekilde ilerleyeceksin. Her gün matematiğin paragrafın olacak. Yanına her gün bir tane ders koyacaksın ve o dersi çalışarak o gün içerisinde bitireceksin. Ocak ayı, yani bundan bir ay sonra, yani bugün ayın 9'u, videoyu 9'una çekiyorum. Ocak ayının 10'una doğru, işte ikinci haftasına doğru geldiğinde TYT'de çalışabildiğin kadar çalışıp, bir ay içerisinde çalışabildiğin kadar çalışıp ardından ne yapacaksın? AYT'ye giriş yapmak zorundasın. Çünkü AYT daha zor, özellikle sayısalcıysan senin AYT matematiğinle, AYT fenle çok işin var. Eşit ağırlıkçıysan TYT matematiği bitirdikten sonra hemen AYT matematiğe geçip edebiyat, tarih, coğrafya tarafını hızlı bir şekilde bitirebilirsin. Burası kolay. Sözelciysen zaten işin kolay. Sözelciler bu saatten sonra diğerlerine göre çok daha rahat yetiştirebilir dostlarım. Tarihtir, coğrafyadır, böyle hani işlemsel daha uzun çalışabileceğin bir dersin yok. O yüzden sözelci arkadaşlarım bu dönemden sonra ne yapacaksın? Rahat rahat ders çalışmaya devam edeceksin. Yetişecek. Sözelciler bu vakitten sonra yetişir mi yetişmez mi şeyine girmesin. Yetişir. Bak, sayısalcılar yetişir diyorsak sözelciler hala da yetişir. Hiç buna çalışmaya girmeyelim. Sayısalcı arkadaşım sen ne yapıyorsun? Hemen anında dediğim gibi özellikle çıkmış sorular TYT matematik ve TYT Türkçe tarafını sağlamlaştırıp ilerleyen dönemlerde AYT çalışırken sosyal ve fen tarafını TYT tarafında halledersin. Zaten TYT tarafındaki o fen kısmını AYT fende çalıştığında ne yapacaksın? Öğrenmiş olacaksın. TYT fen tarafını da yorum yapmayı da pekiştirip soru çözerek halledeceksin TYT fen tarafını, ama TYT matematik ve TYT Türkçe tarafını özellikle halletmen gerekiyor senin ilk başta. Ardından AYT çalışırken arada bir TYT sosyaldeki o en çok çıkan konuları izleyip veyahut da hemen denemeden sonra onları analiz edip analiz üzerinden TYT sosyalini yükseltebilirsin. Ama şimdi senin yapman gereken dediğin gibi TYT matematik ve TYT Türkçe tarafını iyi bir şekilde halletmek. Aynı şekilde senin için de öyle geçerli eşit ağırlıkçı dostum. Yeni başlayanlar hızlı bir şekilde böyle yapmalı. Evet. Gelelim hocam ben daha başlamadım diyenlere. Bu videoyu ne zaman izleyeceksin bilmiyorum.
Ve başlamadıysan neyi bekliyorsun? Yani rakiplerin çalışıyor ha. Durmuyorlar. Ve sen duruyorsun olduğun yerde. Ve sana diyorsun ki ben bu bölümü istiyorum. Emek verdin mi? Emek veriyor musun? Çalışıyor musun? O masanın başına oturabiliyor musun? Hocam hala şey yapmadım. Ne sen sanatçı mısın? Yani yazar mısın sen ilham gelmesini bekliyorsun? O masaya oturmadığın sürece bu sınavı kazanamazsın. O masaya artık oturma zamanın geldi. Senin de o üniversitelerde gezme gibi bir hayalin yok mu? O üniversiteye gitme bir hayalin yok mu? Hayalin yoksa saygı duyarım. Herkes saygı duymak zorunda. Ama bir hayalim var ve bunun için çabalamıyorsan işte orada saygı duymam. İşte orada gerçekten senin adına üzülürüm. Çünkü o arkadaşların gittiğinde o üniversitelere ve sen gitmediğinde işte o zaman aslında dank edecek kafan. Çünkü benim kafama dank etti arkadaşlar. Ben istediğim bir bölüm vardı. Olmamıştı. 250 binlik, 250 bin mi 220 bin sıralama yapmıştım. Sonra kafam dank etti. 1,5 senem gitti benim. 1,5 senem. Üniversite, başka üniversiteye gittim. Başka bölüme gittim. Sonra tekrar hazırlandım. Ve aslında çalıştım da yapılabilirmiş ya dedim. İyi bir şekilde çalıştım da yapılabilirmiş. Ben bazı zamanlarda 12 saatleri gördüm arkadaşlar çalışırken. Ama lisede hiç çalışmamıştım. O yüzden senin aynı hatayı 1,5 sene niye kaybedeceksin ki? Bu seneden git. Ha çalışırsın, çok çalışırsın, emek gösterirsin, olmaz. Buna normal bir şey. Ama sen hala emek göstermiyorsun. O yüzden hemen başlamalısın. Derhal başlamalısın. O masaya otur. Lütfen. Senden tek isteğim bu. Masaya artık otur. Ve masaya oturduğunda ne yapmalıyım hocam diyorsan şunu yapıyorsun. Hemen anında, bu videoyu ne zaman izliyorsun bilmiyorum. Sözelciysen TYT tarafından, sosyal, Türkçe tarafından halledip TYT matematikten sıfır temeli mi var? Olsun. Sıfır temelden başlıyorsun. Hemen anında AYT çalışmaya başlıyorsun. AYT tarih, AYT edebiyat tarafını da hallettiğinde, onları halletmeye başladığında otomatik olarak TYT tarafını da halletmiş olacaksın. Nasıl hocam? Ya TYT tarafı genelde arkadaşlar yorum. Yorum olduğu için AYT tarafındaki o bilgileri aldığında test çöze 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 TYT tarafında yorum yapmayı öğreneceksin. Eşit ağırlıkçı ve sayısalcı arkadaşım, sizin hemen hemen TYT matematiğe başlamalı. TYT Türkçeden konular başlayıp bir yandan da AYT ilerletmelisin. Yani senin artık boş durma şansın yok. Sen hem TYT hem AYT birlikte yürütmelisin. Yani daha başlamayan arkadaşım. Bu videoyu ne zaman izlerim bilmiyorum. Belki bundan 10 gün sonra izleyeceksin. Yani belki ayın 20'sinde izleyeceksin. Aralığın 20'sinde. Belki Ocak'ta izleyeceksin. Bilmiyorum. Ama izlediğin tarihten itibaren AYT ile beraber ilerletmeni tavsiye ediyorum. Çünkü bizim için önemli olan AYT. TYT peki bu yolda düzelir mi? TYT bu yolda yoluna girecektir. Ha sayısalcı ve eşit ağırlıkçı arkadaşımın tek bir dezavantajı var. TYT matematik tarafını halletmeden AYT matematik tarafını halledemezsin. O yüzden öncelikle onları halletmen lazım. Ama sen sözelciysen rahat ol.
Diyorum bak, yetiştirirsin. Yetiştirirsin. Önemli olan oraya oturup çalışmak. Bunu sana söyleyeyim. Evet dostlarım, bütün aslında şeyleri konuştuk. Haziran'dan beri başlayanlar ne yapmalı? Yorulanlar, yorulduğunuz bundan konuştuk. Yeni başlayanlar bundan konuştuk ve başlamayanlar da konuştuk. Konuşmadığımız bir şey kalmadı. Biliyorum yoruldunuz ama bu süreç biraz zor arkadaşlar. Başlamayanlar için daha zor olacak. Ama başlayın. Çünkü telafisi olmayacak aylara giriyoruz. Yarın bir gün başladığınızda yetişmeyecek diyeceğim. Yetişmez diyeceğim. Ne yaparsanız yapın yetişmez diyeceğim. Ama bak şu an yetişiyor diyorum. Şu an yetişiyor diyorum ve bu ayların kıymetini bilin. Bu aylar gittikten sonra, ip elinden kaçtıktan sonra pişman olursun. Pişman olmanı istemiyorum. Pişman olmaman için de kalkıyorsun. O masanın başına oturuyorsun. Seni çok seviyorum. Hoşça kal. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.